C H P Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, seçim çalışmaları kapsamında Atatürkçü Düşünce Derneği, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği ve Cemevi, Atakum Doğu Karadenizler Kültür ve Dayanışma Derneği, Çarşambalılar Yardımlaşma ve Haberleşme Derneği, DİSK Samsun Şubesi, Samsun Çerkez Derneği'ni ziyaret etti. Yoğun katılımlı ziyaretlerinin yapıldığı programlarda projelerini anlatan Cevat Öncü, sıcak ve samimi geçen görüşmelerde ilgiyle karşılandı. Samsun'da yaşayan aksaklıkları, eksiklikleri, hataları ve çeşitli ihtiyaçların giderilmediğini gördükleri için bu şehre karşı hissettiği sorumluluk duygusuyla aday olduğunu belirten C H P Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, şehrin her tarafı betonlaştı. Ben bir inşaat mühendisiyim. Betondan, asfalttan, inşaattan para kazanan biriyim. Ama bu kadar betonlaşma şehrimize yakışmıyor dedi.